Ben Zeynep Yetkin, klinik psikoloğum. Ergenlerle ve yetişkinlerle çalışıyorum. Şu an Ayna Danışma Merkezi'ndeyiz. Terapi sürecinin nasıl bir şey olduğunu, terapinin ne olduğunu anlatacağım. Bir yandan terapi çok bireysel bir süreç. Herkesin terapi yolculuğu birbirinden çok farklı oluyor. O yüzden aslında farklı insanlara terapiyi anlatmak biraz daha zor. Sizinkinin nasıl olacağını bilmiyorum. Her yeni başlayan terapi sürecinde de benzer bir şey hissediyorum aslında. Biraz terapiyi geçmişteki malzemeleri toplamak ve bununla beraber hem bugünümüzü hem de geleceği planlamak, geleceği anlamak gibi nitelendirebiliriz bir yandan. Geçmişte olanlar bir şekilde bizim şu an kim olduğumuzu, davranışlara nasıl tepkiler verdiğimizi, neler hissettiğimizi ister istemez belirliyor. Genelde geçmişten bahsettiğimiz zaman ya da geçmişi konuşacağımızı söylediğimiz zaman insanlarda hemen çok çocukluğa gidileceğini, en derin anılara girileceğini, çok geçmişten başlanacağını düşünüyorlar. O yüzden de bazen bu insanları korkutuyor. Bazen de aradaki bağlantıyı anlayamıyorlar açıkçası. Bugünü aslında eski anıların nasıl bu denli şekillendirilebileceği konusunda insanların biraz kafası karışıyor. Ama geçmişte biriktirdiğimiz her anı, her deneyim bize bugünü ve geleceği planlamakta aslında yol gösteriyor. Onlar bizim en kıymetli deneyimlerimiz. O deneyimlerden yola çıkarak nelere ihtiyacımız olduğunu ve nelerin belki bizi zorlayabileceğine dair bilgileri toplamış oluyoruz. Bir yandan da ben biraz terapiyi bir sinema salonuna benzetiyorum. Bir sinema salonundayız. Danışan ve ben varım sadece. Dolayısıyla da istediğimiz o filmi, danışanın hayat hikayesini beraber izliyoruz. Yalnız olduğumuz için bütün tepkileri vermekte serbestiz. Normalde bir sinema salonunda belki konuşmak, kahkahalarla gülmek, ağlamak, sinirlenmek, bunlara çok izin verilmiyor olsa da bu sadece bize ait bir alan. Hiçbir zaman bölünmüyoruz. Dolayısıyla da rahat bir şekilde o filmi beraber izliyoruz. Bir sinema salonundan farkı ve belki terapinin biraz sihri diyebilirim. İstediğimiz yerde duruyoruz. Bazen bir sahneyi beraber büyütüyoruz ve o ana kadar, o an yaşanırken fark etmediğimiz detayları beraber fark edebiliyoruz. Belki danışanın o an olurken belki yanlış hatırladığı, farklı hatırladığı bir anıyı terapistin çeşitli sorularıyla biraz daha rahat anlayabilir hale geliyoruz. Bir yandan da bence en güzel kısmı ve bugünle geleceğin bağlantısını kurmamızı sağlayan ve onu şekillendirmemizi sağlayan kısmı o filmi istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Çünkü günün sonunda o filmin yönetmeni, senaristi, bütün rejisi, bütün ekipmanı, her şey bizden ibaret. İstediğimiz şeyleri geçmişe de ekleyebiliyoruz aslında. Bence insanları en çok bu şaşırtıyor. Çünkü geçmişin asla değişmeyeceğini, dolayısıyla da aynı etkinin hep süreceğini düşünüyoruz. Çünkü genelde arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizde durum tam olarak böyle oluyor. Kızdığımız bir şeyi anlatıyoruz, beraber sinirleniyoruz ya da beraber ağlıyoruz, hüzünleniyoruz. Ama o etki ya da O anılar bizim için değişmiyor. Halbuki terapide biraz algımızı değiştirmemizin, bakış açımızı değiştirmemizin, farklı anları fark etmenin etkisini hem geçmişi değiştirerek, zihnimizdeki yerini, bizdeki etkisini değiştirerek elde etmiş oluyoruz. Hem de böylece bundan sonrası için o tazelikte belki o anı kalmıyor da artık bizim için hem biraz sıradanlaşıyor hem de artık eskisi kadar bizi etkilememeye başlıyor. Aslında terapi biraz böyle bir yolculuk. Sonrasında o filmin bittiğine karar verdiğimizde terapi sürecini aslında noktalandırıyoruz ve belki sonra başka bir olay ya da başka bir anıyla da sürece devam ediyoruz. Bence terapiyle ilgili en zor olan kısım başlamak. Başladıktan sonra aslında devamı her zaman biraz daha rahat geliyor. Başlamak da biraz terapisti seçtiğimiz anla beraber başlıyor. Terapisti araştırmaya başladığımız anla beraber başlıyor diyebiliriz. Sizin için uygun olan terapisti seçmek biraz daha meşakkatli bir süreç. Eğitimlerine bakmak, belki bir fotoğrafına bakmak, bir videosu vesaire bir şey varsa onu izlemek bence iyi bir başlangıç. Çünkü terapist danışan ilişkisinde aslında günün sonunda evet belki orada profesyonel bir ilişki var ve tabii ki bunun farkındayız ama günün sonunda orada bir ilişki var. İlişkiyi mutlaka o anlamda daha ön plana koymak gerekiyor. Ve günün sonunda dışarıdaki herkesi de sevmemiz, herkesle anlaşmamız nasıl ki mümkün değil. Alanda çalışan bütün terapistlere de aynı derecede, eşit derecede yakın hissetmeniz, hepsiyle rahat çalışabilmeniz de mümkün değil. Bu o terapistin mesleğinde yeterli olup olmamasına ya da nasıl bir insan olduğuna bağlı değil aslında. Bir sürü yeterli terapist olabilir ama günün sonunda sizin o insanla nasıl ilişkilendiğiniz, onun yanında kendinizi nasıl hissettiğiniz, belki fiziksel görüntüsü, belki cinsiyeti, yaşı, bazen ismi sizde olumlu bir anıyı da çağrıştırabilir, olumsuz anlamda tetikleyebilir de. Terapisti o yüzden seçme aşamasında kime daha yakın hissedeceğinizi düşünüyorsanız ya da belki güvendiğiniz birine sormak her zaman iyi bir başlangıçtır. Buradaki ilişkide evet gerçek bir ilişki kuruyoruz. Bizler karşınızda gerçek insanlar olarak bu odanın içinde aslında tabii ki varız. Ama terapistiniz olarak varız. Bu ne demek? Mümkün olduğunca kendi düşüncelerimizden, kendi fikirlerimizden, hayatla ilgili kendi değer yargılarımızdan, ahlaki beklentilerimizden ve inançlarımızdan o anlamda daha soyutlanmış bir şekilde oturuyoruz. Bu da aslında karşımızdaki kişiye, danışana kendini rahat bir şekilde anlatabilme imkanı veriyor. Çünkü konuyla ilgili benim ne düşündüğümü ya da ne yaşadığımı bilmiyor olmanız sizin o konuyu kendi içinizde nasıl ele alıyorsanız o şekilde bana anlatabilmenizi sağlar. Arkadaşlarımız söz konusu olduğunda şey gibi düşünebiliriz belki. Aldatıldığını bildiğimiz ve bundan çok yara aldığını bildiğimiz bir arkadaşımıza sevgilimizi aldatma hikayemizi belki anlatamayabiliriz. Çünkü ister istemez onun kendi hem anıları tetiklenecek hem duyguları işin içine karışacak. Belki de bizi anlayamayacak ya da yargılayacak.
Bunlar çok insani. Bir terapistin bu anlamda bunu yapmaması üzerine kurulu bir ilişki var burada. Bu ilişkiyi bu kadar steril yapan ve karşınızdaki kişiye rahat bir şekilde anlatmanızı sağlayan şey de bu. Bu yüzden terapistler olarak bizler herhangi bir öneride bulunmuyoruz ya da bir fikir vermiyoruz. Çünkü açıkçası benim gördüğüm ilk şey zaten bizim aklımıza gelen, bir insan olarak aklıma gelen öneri sizin çoktan aklınıza gelmiş, çoktan onu denemiş oluyorsunuz zaten ve genelde de işe yaramamış oluyor. Çünkü orada düşünce sisteminin değişmesine yönelik bazı belki müdahalelere ihtiyaç var. Ya da başka geçmişten gelen anıların tetiklediği başka durumlar var. Buranın ihtiyacı ne yapacağınızı değil, herhangi bir konuyla ilgili harekete geçebilmek için aslında kendinizi daha güçlü hissetmeniz. Bir terapistin de işlevi size ne yapacağınızı o yüzden söylemek olmuyor. İçinizde o cevap var. Bu belki biraz klasik bir cümle gibi, biraz jenerik bir cümle gibi. Ama o cevabı madem var ben niye bulamıyorum diyoruz ve neden o zaman bir uzmana geldim? Tam da mesele o. O cevabın olduğu yol tıkalı, çeşitli geçmiş anılarla ve onlar böyle bir taşlaştı belki ve o cevaba ulaşamıyorsunuz. Terapistinizle beraber o yolu temizliyorsunuz. Dolayısıyla biz aslında yolları temizlemeyi ya da bir taksici gibi o son noktaya ulaşabileceğiniz bütün rotaları biliyoruz. Sırayla onları deniyoruz. Sizin varabileceğiniz noktayla ilgili size yardımcı olmuş oluyoruz. Yetişkin terapi süreci biraz daha aslında böyle işliyor. Hem çok gerçek ama dışarıda gördüğünüz bütün ilişkilerden de çok farklı. Ergenler söz konusu olduğunda işler biraz daha değişiyor. Bence ergenlerle çalışmak her zaman çok keyifli. Çünkü her zaman sizi çok şaşırtıyorlar, sınırları zaman zaman çok zorluyorlar. Ama bir yandan da aileleriyle belki kurmakta zorlandıkları ilişkiyi önce burada başka bir yetişkinle kurabildiklerinde, kendilerini o yetişkine rahat bir şekilde anlatabildiklerinde, sonrasında burada aileleriyle tekrar onları bir araya getirdiğimizde onların yanında da kendilerini daha rahat anlatabilir hale geliyorlar. Burada ergenlerle çalışırken mutlaka aileleri mümkün olduğunca ve o ergen olan danışanım kabul ettiği müddetçe seansların içine mutlaka dahil etmeye çalışıyorum. O problemi ancak aileyle beraber çözebiliriz. Ergen bir danışanın, ergen bir gencin yaşadığı problem her ne olursa olsun diyebilirim. Aile her zaman en büyük destekçileri. Evet, birçok ergen çocuğu olan aile şunu düşünebilir işte ama bize kapıları kapatıyor her anlamda, hem somut hem duygusal anlamda. Bizi içeri almıyor, sorularımıza cevap vermiyor, ben ona ulaşamıyorum. Tam da bu yüzden bazen bu iki taraf arasında bir köprü olabilecek bir yetişkine ihtiyaç oluyor. O köprüyü biz bir ergenle kurduktan sonra ailenin elinden biraz kendimi şey gibi hissediyorum. Hani onların elinden tutuyorum ve o köprüden beraber geçiyoruz. Onu da buradaki aile görüşmeleriyle beraber yapmaya çalışıyoruz.
Çünkü her aile görüşmesinden sonra en çok duyduğum cevap şu oluyor ergene sorduğumda, hani sence o görüşme nasıl geçmişti diye. Ya beni çok şaşırttılar. Hiç beklediğim gibi tepkiler vermediler. Ben bu konuya çok bambaşka şekilde yaklaşacaklarını düşünmüştüm. Beni anlamayacaklarını düşünmüştüm gibi oluyor. Aslında biraz size o kapıları o yüzden kapatıyorlar. Anlaşılmayacaklarını düşündükleri için. Bir yandan bence ergenleri anlamak zaten o kadar kolay değil. Benim için de zaman zaman değil. O yüzden belli bir süre ergenlerle bireysel çalışıp, yani aileyi biraz buranın dışında tutup sonrasında aileyi tekrar davet ediyorum ki o ergene nasıl ulaşabileceğimi, o genci nasıl anlayabileceğimize dair benim malzemelerim olsun. Böylece o köprüden onları rahat bir şekilde geçirebileyim ve günün sonunda onların en çok kendi ailelerine ihtiyaçları var. Ben sadece biraz belli bir süre aracı oluyorum diyebiliriz. Bizler Aynada çok kalabalık bir ekip olarak çalışıyoruz. Hepimizin farklı terapi yaklaşımlarına dair bir sürü eğitimleri var. Bir yandan da aslında şöyle bir şey oluyor. Psikolojide çok fazla ekol var, çok fazla yaklaşım var. Bu da ister istemez insanlarda bir tanesini seçmemiz gerektiği ve sadece onun üzerinden ilerlememiz gerekiyormuş gibi bir algı yaratıyor. Ya da internette karşılaştığınız bir ekol, bir arkadaşınızın gittiği ve terapistin doğrudan ben bununla çalışıyorum dediği ekolün ona iyi geldiğini düşündüğünüz anda ben de onu istiyorum diye telefon çok çalar. Bu bazen dinamik yaklaşım olabilir. Bazen bilişsel davranışçı terapi çalışmak istiyorum. Bazen EMDR dediğimiz bir aslında terapi tekniği vardır. Bazen doğrudan gelip EMDR istiyorum denir. Bir yandan tabii ki gelen bir tırnak içinde bir müşteri olarak ne alacağınıza karşı tarafın karar veriyor olması hem çok anlaşılır. Ama aslında bir yandan da terapi süreci çok bireysel ve sizin neye ihtiyacınız olduğu burada biraz özel dikim gibi işliyor. Biz hepimiz, buradaki bütün uzmanlar en temele şunu koyarız. Danışanın neye ihtiyacı var ve buna göre şekillendiririz. Buna da birazcık danışan odaklı terapi yaklaşımı diyoruz. Hepimizin dediğim gibi o şeyde, spektrumda en uçtan diğer uca kadar bir sürü yaklaşımlara dair eğitimleri var ama hepsinden belli parçalar alıp biraz daha belki eklektik yaklaşım diyebileceğimiz ama tabii ki merkeze de belli bir yaklaşımı koyup onun etrafından ilişkisel bir terapi yaklaşımıyla beraber ve danışanın ihtiyaç duyduğu şeye bağlı olarak birazcık terapi sürecini şekillendiriyoruz diyebiliriz. Bunun için danışanın hangi konuyla geldiği de zaman zaman belirleyici olabiliyor. Yani çok akut bir travmatik deneyimle gelen, çok yeni yaşanmış bir travmatik deneyimle gelen bir danışanla hemen EMDR yaklaşımını kullanmayı tercih edebilirim. Ama geçmişe dair belli travmatik deneyimleri olan ve ben EMDR yaptırmak istiyorum, EMDR almak istiyorum bir danışana. Önce biraz tanışalım, süreci anlayayım ve ondan sonra duruma göre bunu şekillendirelim mi de önerebilirim. Dolayısıyla burada benim ilk önerim kendi bireysel sürecinizi ve sizin terapistinizin size nasıl yaklaştığını, hangi yöntemleri kullandığını başka biriyle kıyaslamamak ki çoğu zaman buraya işte arkadaşlarının referansıyla gelen danışanlarımıza özellikle bu bilgiyi de veririz. Kendi aranızda bu çok kendi bireysel terapi süreçlerinizi karşılaştırmayın ki çünkü bu çok size özel. Biraz bununla ilgili bir taraf var açıkçası. Burada birçok alanla ilgili destek veriyoruz. Travmatik deneyimler, hayat içinde başınıza gelen herhangi bir olay. Bazen insanların kafası karışıyor. Ben ne zaman terapiye gitmeliyim, ne zaman terapiste ihtiyacım olduğuna karar vermeliyim diye. Aslında bu da çok bireysel. Böyle söyleyince ister istemez biraz havada kalıyor, farkındayım. Çünkü bazen kişi o anın içindeyken neye ihtiyacı olduğunu çok bilemeyebilir. Ama genelde insanların takıldığı şey şu oluyor. Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Zaten bu yüzden öneri vermiyoruz diyoruz. Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Niye bu tepkiyi verdiğimi de biliyorum ama engelleyemiyorum. İşte yine dayanamadım, yine çok kızdım, bağırdım, yine onu geri aradım, aramamalıydım, affetmemeliydim gibi ne yapması gerektiğini bilen ama bununla ilgili harekete geçemeyen durumlar en belki kabaca, en basit haliyle bunu tarifleyebiliriz. Bir şekilde bir sıkıntı olduğunu hissettiğinizde, günlük hayatınızı etkilediğini düşündüğünüzde, bu işteki performansınız olabilir, aile yaşamındaki ilişkileriniz olabilir, duygularınız birazcık sanki sizi kontrol ediyormuş gibi bir hisse kapıldığınızda, işte belki hüznünüzü kontrol edemediğinizde, bazı kabul edilemeyecek ortamlarda yüksek tepkiler verdiğinizde bir terapiste ihtiyacınız olduğunu anlayabilirsiniz. Bunlar birazcık sinyaller olabilir. Bazen de durum aslında şöyle yaşanabilir. İlk seansa geldiğinizde ihtiyaçlarınız, buradaki beklentileriniz konuşulduğunda çok yoğun bir terapi sürecine ihtiyacınız olmadığı, bir danışmanlığın sizler için yeterli olacağına beraber karar verebiliriz. Buna göre görüşme sıklığımızı belki biraz daha açabiliriz ve ona göre değerlendiririz. İhtiyaçları burada belirlemek çok daha o anlamda faydalı olabiliyor ve yol gösterici olabiliyor diyebilirim. Dolayısıyla aslında o ilk seans için kendinize bir şans verin ve bir araya geldiğimizde o süreci nasıl beraber yapılandıracağımıza bakalım.